Esnafa kredi çıkartacağına domuz kredisi çıkarttı bunlar. Domuz kredisi. Hala. Bir de bakıyorsun sakallı bir amca. Camiden çıkmış gelmiş. Hocam bunlara fazla vurma diyor. Bunlar senin eski talebelerin. Bana bak, sen hala İsa olmamışsın. Hala sen emperyalizme aldanıyorsun. Ben bunlara vurmuyorum. Ben emperyalizme uşak olmaya vuruyorum. Ben senin tarihini sana anlatıyorum. Sen camiden çıkıp gelen adamsın. Yahu camide ne diyorsun Fatiha okurken? Gayril mağdubi aleyhim veleddallin demeden rekat olur mu? Ne demek bunun manası? Ya Rabbi sen bizi sırat-ı müstakimden ayırma. Sakın bizi gadap ettiklerinin yoluna saptırma ve dalaletin yoluna saptırma. Alimlerimiz ne buyuruyor? Gadap edenler kim? Yahudiler. Dalalete düşenler kim? Hristiyanlar. E bunları yoluna saptırma bizi ya Rabbi diyorsun. Selam veriyorsun. Ey A K P'ye oy veren adam. Bunu söylüyorsun namazda. Selam veriyorsun. Geliyorsun. Efendim başka çare yok. Ben gene cehenneme bilet alacağım. Herhalde alternatif A K P'ye oy vereceğim diyorsun. Diyorsun ama bu A K P'nin başındaki adam ben B O P eş başkanıyım. Bush bana Büyük İsrail görevini verdi. Büyük İsrail'e hizmet edeceğim diyor. Yahu sen ne şuursuz adamsın ya. Şurada namazda ne okudun? Şimdi ne yapıyorsun? Kendine gel arkadaş, kendine gel.